Merhaba arkadaşlar, 30 Aralık akşamından neler oldu neler. Bugün piyasada tuhaf şeyler oldu. Bunları ufak bir videolamak istedim. Bitcoin bomba gibi geldi ve direncini kırdıktan sonra ok gibi fırladı. Hatta bu olanlar, yani şurada olan öğlen başladı, 1'de başladı ve şu an sonlandı. 20K'yı görür mü dedik ama görmedi. Rekorunu kırdı ama geri döndü. Şu an ne olur piyasa bilemiyorum. Mükemmel bir alış yedi ve düşüş anında direkt satışlar başladı. Bitcoin bir rekor kırdı, geri geldi. XRP'ye bakacak olursak XRP'de yine gidip gelmeler var destek ve direnç bölgelerinde. Ufak shortlamalarla kendi XRP miktarınızı arttırabilirsiniz aslında ve aslında gidip gelmeler düşük miktarda değil, %9'lara yaklaşıyor. Güzel stoplarla güzel karlar elde edilebilir. Band takibinde olduğum bir da alarmım da kuruluydu. Band'da tuhaf bir olay oldu. Bekliyordum aslında. Burada üçgenden kırılıp yukarıdaki dirence gitmesini bekliyordum ama anlık kırdı. Fakat daha detaylı incelediğimizde anlık olarak, dakikalık olarak yükseldi ve geri indi. Nedeni büyük ihtimal Bitcoin oldu aslında. Bitcoin'e aşırı bir alış gelince aşırı bir oversales yedi band ve anlık bir düşüş yaşadı. Hatta Bitcoin'in rekor görmesinden sonra da olabilir. Çünkü ikisi aynı anda oldu. Tezos takibinde olduğumuz dünkü videoda bahsetmiştik zaten Tezos'tan. Tezos'ta mükemmel bir trend vardı. Trendi de tuttu ve trend tamamen gerçekleşti. Şu an hala Tezos'ta beklemedeyim. Bir retest denedi. İki tane retest denedi. Fakat bundan sonra tam olarak ne olur bilemiyorum gerçekten. Herhangi bir kırılım da yaşayabilir ve kırılım yaşadığında aşağıda hangisini destek olarak belirler emin değilim. Fakat yukarı kırılırsa eğer şöyle bir grafik düşünüyorum arkadaşlar ama Bekleyeceğiz. Yarın sabah 9'u bekleyeceğiz diyebiliriz aslında. Akşam belki de farklı şeyler olabilir. Şu an gerçekten piyasa sallanıyor. Ne olacağı hiç belli olmuyor. Peki yüzde kaç? Ona bakalım bir de. %20'lere kadar artabilir. Tezos'ta beklemedeyiz yarını. Chiliz. Chiliz de aslında Ripple'la aynı grafiği görmekteyiz. Chiliz de bir kendine iyi bir destek ve direnç bölgesi belirledi. Hatta bu destek ve dirençler eskiden gelen sağlam destek ve dirençler. Bu yüzden arada gidip geliyor ve bunun da shortlayabiliriz. %5, %6'larda ufak bir giriş çıkışlar yapılabilir Chiliz'de de. Peki Link'e gelecek olursak dün yaptığımız videoda tahminimiz gerçekleşmiş. Bunu silelim. Ve üstteki dirence dokunup kendine yeni bir destek arayışı içinde aslında şu an. Link'te beklemede kalacağız. Zaten şu anda yapamayız. Kripto parayı bekleyeceğiz biz. Hatta biz onu bekleyeceğiz yani şu an. O bizi beklemesin. Atom. Atom'da bir trend gördüm ben. Daha yeni çizdim hatta bu trendi. Ve kendine bir destek belirlemiş. Hatta önceden bir direnç olan bir destek. Sağlam bir destek diyebiliriz aslında. Burada da bak kendine destek belirlemiş. Yani birinci reject yemiş. İkinci reject'i yemeden bir boğa dönemi yaşandı zaten. Ama ondan sonra kendine bu desteği kırmış. Daha da aşağı gelmiş. Ve sonra kendine direnç belirlemiş derken tekrardan bir trend yakaladı. Ve o çizgiyi tekrardan kendine destek belirledi. Böyle bir gidişat var Atom'da da. OMG'de ise üçgenden sonrasını bekliyoruz diyebiliriz aslında. Aslında yani tam trend olmasa da ufak bir trend var. Tezos gibi aslında grafiği. Aynı şekilde beklemede kalacağız şu anda. İkon'da 2 gün önce çizdiğimiz grafik gerçekleşmiş. Güzel bir tahmin yapmışız. Zaten belliydi ve ama aşağıdaki desteği mi kendine belirler veya üstteki desteği mi? Üstteki desteği belirlemiş ve aralarda gidip gelmekte. Burayı kırdığı an büyük bir yükseliş beklemekteyim ikonda da. Şu an destek ve direnç arasında bir %7'lik bir gidiş geliş yapıyor. Fakat kırdığı anda %25'lere yakın bir artış olabilir. Neo'ya bakabiliriz. Neo kıramadı. Yani retestler yapıyor gibi aslında ama Neo'ya da aslında burada bir tahmin yapmıştık. Burada yani aslında olmuş gibi. Şuraya kaydırırsak olmuş. Neo'da da aslında tahminimizi tutturmuşuz diyebilirim. Fakat burada kendine yeni bir, hemen çizelim onu da. Kendine yeni bir destek belirlemiş. Ve bu destek ve direnç arasında gidip gelmekte. Bu da retestler deniyor. Aslında önceki grafiklere çok benzer. Biraz farklı bir yapısı var diyebiliriz yani. Neo'da da böyle piyasa. Waves'e hiç girmeyelim. Ethereum'a girelim biz. Ethereum çok güzel bir trend yakaladı bugün. Bitcoin'le birlikte ikisi güzel yükselişteydi. Bir trend var mı? Trend yok gibi. Evet, trend var. Yukarıda bir trend yakalamış. Fakat Ethereum'da Bitcoin'le aynı anda bir düşüş yaşadı. İkisi de dedim Ethereum'da mı acaba rekora gidiyor ama gitmedi. İkisi de bir düşüş yaşadı. Şu anda piyasanın durumu böyle. Bitcoin dominance'a bakalım. 63.57'lere kadar çıkmış. Yükselişe giderken zaten mükemmel bir hacim artışı oldu Bitcoin dominance'da ve bu da zaten altcoin'lere yansıdı. Altcoin'ler Tezos gibi mesela belki bu retestler gerçekleşmeyecekti. Fakat kendine yeni bir direnç arayışına çıkacaktı ve yükselecekti. Fakat Bitcoin alışından dolayı çıkamadı denebilir. Bu yüzden Bitcoin dominance takibi çok önemli arkadaşlar. Her sabah kalkın, bakın Bitcoin dominance'a ve ona göre hareket edin denebilir. Akşam bu videoyu çekmek istedim çünkü piyasa gerçekten çalkalandı. Bu piyasada iyi durmak lazım. Kendinize her zaman iyi bir destek belirleyin ve stop emrinizi koyun. Yoksa gerçekten büyük miktarlarda oynayan arkadaşlar etkilenebilir. Bugünlük de bu kadar diyebilirim. Ufak bir akşam analizi yapalım dedim ve böyle bir video çekmek istedim. O zaman herkes kendine dikkat etsin arkadaşlar. Bu piyasanın altında kalmayın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.